Fotoğraf çekiyor bak. Video mu çekiyor, fotoğraf çekiyor?
Ya.
Video çekiyorum Saadet.
Ya. Niye? Koydun mu? YouTube'a koyma bakalım.
YouTube'a koyar mıyım ya?
YouTube'a koyma. Bir gün fotoğraflardan abi böyle bir şey almış gelmiş. Ve yıllar önce burada ilk açtığım zaman fotoğraf bana getirdi gönderdi. Lan dedim bunu nereden buldun? Bende bile yok dedim. Ben de dedim dur abi dedi.
Vay Ramazan vay.
Çay doldurayım mı baba?
Ha?
Şey aldın mı? Kağıdı değil mi?
İkimiz içen be Hikmet abim.
Ramazan, sizin evde çay içtiğimi hatırlamazsın sen.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın.
Rahmetli babamla arsa ticaretinde mi?
He he.
Ha.
O zaman.
Oğlum çocukmuştur o zaman.
Ha?
Çocukmuştur o.
O parayla ne yaptık biz biliyor musun?
80.
82.
82, 83.
Yo yo 82 değil. Ama orada da doğru.
80. O aralar.
84.
84 belki herhalde ya.
84.
Kesin.
Ha.
83, 84 o aralara.
Evet.
Şimdi ben hiç senet sepet hayatımda ömrümde bilmiyorum öyle bir şey.
Ha, babam da bilmezdi. O yüzden çok aldattılar.
Ha işte ondan dolayı şimdi ben arsa aldım dedim. Ben neyse Saadet abim var burada.
Ha.
Abim ben hatırlamıyorsan ya. Dayınla beraberler daha önce.
Hatırlamıyorum.
Neyse orada ondan biz ben çıkış verdiler bize 4 ay.
Ha.
Saadettin Kurt zamanı işe girdik biz.
Sendikacı Saadettin Koç zamanında.
He. Bizi işte o aldı deyince yani biz tavşanın yabancı grubuna girdik.
Seydemir'de. Ha.
Biz orada işten çıkardılar. Hadi biz köye gittik. Ben de bu parayı unutmuşum ben.
Ha.
Bilmiyoruz öyle bir şey ya.
Evet.
Allah razı olsun. O da bankayı bankası var öyle bir şey koyuyor mu koymuyor bilmiyorum. Öyle bir şey demiş. Ondan sonra nasıl olsa abimden orada Öztürk ya.
Evet.
Dayım demiş ki ya Recep böyle böyle sizin birader böyle mi herhalde dedi. Ya, konuşuyorlar. Abim de o zaman tabi telefonda o zaman doğru düz yok bile yani şimdi.
Yok, yok. Ev telefonu çok az insanda var.
He.
Ha.
Neyse ev telefonu bir köydeyim ben.
Evet.
Tabii ev telefonu yok.
Ha.
Abim bana ulaştı. Dedim ya bizim oğlum böyle böyle mi? He dedim ben de. Ya dedi onu dedi bak sen de öde madem dedi. Ne kadar takıntı kaldı da ne kadar kaldı bilmiyorum hatırlamıyorum yani.
Ha.
5 tane altındı.
Ha.
Öteki de ki bir tane kaldı dedi. Yalan söylemiyorum.
5 tane bu Cumhuriyet altını mıydı?
Koca altın.
Koca altın.
He.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı diyor.
100 bin lira.
He, bir tane kaldı.
Hayır, hayır. Arsanın fiyatına bakıyoruz şimdi.
He, artanın fiyatı 5 tane altın.
Ha.
Oran o zaman kaç para vallahi bilmiyorum galiba. Herhalde 500 bin lira falan civarında o zaman. Ben öyle hatırlıyorum. Belki de yok.
Şimdi de 500 bin lira. Aynı para.
He. Neyse de
Eğer o büyüklerdense, Gramislerdense.
he, büyük dede büyük dede.
Beşi bir yerde ama beşi bir yerde 100 bin.
Gramis. Bak be.
Onlar 60 bin lira.
Bunlar Gramis geçiyor. Koca altın.
En büyük altın ya.
Aha işte geçen gün hayır.
100 bin lira lan o zaman.
Onlar beşi bir.
Yok ya olur mu sende?
Hı.
Ha, onlar beşi bir. Grammy'si geçen gün aldık. 68 bine mi? Öyle bir şey aldık. Ha ha.
Vay anasını. Şu anda ötekiler zaten 20 bin lira oğlum.
Ha, 7 olsa 350 bin lira arsa.
Yarıda. He.
Ha.
Aynen öyle. Ondan sonra dedik tamam ben madem geleceğim dedim ben. Geldik. Geldik hem parayı burada hani babandan hem çay içtik. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin inşallah. Amin.
Ya onu ottuk falan koştuk. Annen de Allah razı olsun çay falan getirdi bana.
Sağ olsun.
Oradan şurada <laughs> çay içtik.
Babamın çayını içmeyen, yemeğini yemeyen yoktur. Hikmet abi.
Evet, öyle oldu ya.
Ha. İyi adam.
Velhasıl öyle bir tane şey oldu bizim.
Ha.
Bu pintidir ama baba.
Ha?
Bu pintidir.
Yok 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 yok.
Ya şuradan bir yemek ısmarla desek şimdi ısmarlamaz.
Sadettin sen ısmarla, utandır beni.
Ya gel. <laughs> Oğlum arsanızı almışsınız lan. Ne çekiyorsun lan sen? Bakayım ne çekiyorsun? Bir dakika ya dur. Ne o? Kaç saniye çekiyorsun oğlum? Ne yapacaksın?
Neden?
Ne yapacaksın bunu?
Dursun ya, anılar da kalsın.
Kapat kapat.
Değil mi?
Kapat gari.
Ha.
Kapat gari kapat.
Bunlar eskidiği zaman güzelleşiyor.
Evet.
Bu şimdi güzel değil. Bu video de çok eskiyecek.
Evet.
10 yıl 15 yıl geçecek. Bak şimdi ta 84'e gittik senden Hikmet abi.
Bizim
Rahmetli babama gittik.
köyde birisi var. Halil Ser. Abi böyle zamanında biz daha o zaman küçüğüz.
Ha.
Almanya'ya gitti o. O zaman gittiğinde bütün köyün resimlerini hep fotoğraflarını çekmiş böyle.
Ne güzel. Ha.
Aradan 30 yıl sonra belki daha fazla aldı geldi köye koydu böyle milletin önüne.
Ha. Hı.
Şimdi ona bakıyor, ona şaşırıyorlar.
Ha.
Yani çok iyi bir şey değerlendirebilirsin de.
Çok iyi bir şey. Aynen öyle. Ya şimdi eskiden fotoğraf makinesi yoktu.
Evet.
Kıymetliydi. Şimdi herkesin elinde zaten alo demek için cep telefonu var.
Evet.
O yüzden dolayı iyi bir şey. Bazen saklamak lazım Hikmet abim.
Evet, evet öyle öyle.
O senin verdiğin biz altınlarla yukarıki evin tuğlalarını aldık.
Evet.
Tuğlaya anca yetti para.
Doğru.
Siz buranın arsası almadı mıydınız o zaman?
Hayır, burası zaten vardı.
Burası evde duruyorlardı oğlum burada.
Ha, burada duruyorduk.
Tabii ya, burada yapılacak bir şey yoktu burada.
Burası gün güneş görmüyor, ufak diye biz burayı sattık.
Hmm.
Orayı zar zor. Bak rahmetli babamla yemin ediyorum okuldan gelirdim, çantayı atardım bir kenara Hikmet abim. Elimde kürek. Ya kum elerim. O zaman elenmiş kum falan gelmez.
Evet.
Ya beton atarız, direklerin betonunu.
Okuyamadım. Okuyamadım oğlum ben.
Ecevit Semiz yazıyor.
He, he tamam okuyamadım.
Ecevit ne yaptı bugün? Sadettin?
Attı.
Borcun bir kısmını ödedi.
Ya 1000 lira lan, 1000 lira manyak. <laughs> Bir kısmı da işte. 1000 liradan ne olur la?
Getiriyorum kağıtları.
Ha?
Getiriyorum senetleri.
Ha senetten getir. <laughs> Senetler babam da bak görüyor musun? Lan zamanında ben becerdim onları şeyler Ramazan abi de. Babam hakkımı helal etmem dedi. Çoluğuna çocuğuna zarar verirler dedi.
Kısmını ver getiririm. Bak kaldı bunlar.
Ne yapayım ben de Allah'ın aşkına ya. Ne iş yarar?
Vallahi bak benim evde de senet dolu.
Ne iş yarar?
Hiçbir işe yaramıyor. Adam adam olacak.
İyi.
Senede.